Zaman utansın. Tek dileğim sen ol son durağım. Utan.
Tabi Rabbimin koruduğunu kimse korumaz.
Aynen.
Sizin kalbinizin güzelliği yüzünden kötü insanlara rast gelmiyorsunuz. Ben bunu kendi hayatımda da tecrübe ederim.
Evet.
O yüzden elhamdülillah. Rabbim
Yüzdün mü bagajda gider.
İlk kuşum.
Video mu çekiyorsun? Dün o tarafa gezdik, bu tarafa gezmemiştik. Yeni geliyoruz.
Evet.
Merhaba.
<laughs> Elmas bacım Konya'dan geldi arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ciğerim.
Gel ayaklarını sok bağlı, çoraplarını çıkar.
Hoş geldin toprağım.
Hoş bulduk, sefa bulduk, memnun kaldık.
Sevdin mi Narlı Gölümüzü?
Çok sevdim.
Canım bacım.
Allah razı olsun, siz de getirdiniz. Görmediğimiz yerler gördük. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil ciğerim.
Rabbim hizmetinizi kabul etsin.
Amin. Severek gönül verdik biz size.
Aynen öyle. Elhamdülillah. <laughs> Elhamdülillah.
<laughs> Görüyor musun ne kadar kişi gelmiş?
Çok kalabalık.
Biz bir geldik kimse yoktu. Hatta biz pazartesi günü yarın pikniğe gelecek ailece hep. Leyla teyzengil,
Hafta içi, hafta içi iyi olur ama kimse olmaz ya.
bacısı kardeşi, Dermangil, ailece. Elmas bacım da ay gibi parlıyor. Ay kuzum benim.
Canım benim, Allah razı olsun.
Vallahi yüzüne nur doğmuş.
Ciğerim benim, Allah razı olsun.
Tozu dumana kattı.
O senin güzelliğin de biri soyunup gelir öyle.
Gel.
Bak hele.
Gel gel. Vallahi Serkan diyor sana İbrahim. Arabamı dün yıkattım diyor. Şimdi çamuruyla girecek diyor.
Ben çamurla girmedim.
Görüyorsun Elmas bacı dağları.
Ya.
Şurada gelin var diyorlar. Sırtında bebeği varmış.
İbrahim plaja hazır.
<laughs> Aynen. Gel biz de ayaklarımızı sokalım.
Anne o şurada sıcak su var, oraya gireceğim.
Gel.
Ben gidiyorum vallahi, gireceğim.
Arabamızdaki.
Elmas bacım Konya'dan e, arabasıyla geldi. Eniştemle beraber. kırk iki plakası.
Evet.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Konya'da selam olsun. Konya'dan da Şerife Aydın bacıma selam olsun. Bacısını aldım bugün.
Evet, ablam da gelecekti ama işte müsait olamadı.
<laughs> He.
Sonra bir gün inşallah bayan bayana geliriz. <laughs>
İnşallah. Şimdi diyorum ki petrole uğradık. Serkan'la abim de indiler. Diyorum ki hadi Elmuş diyorum şey, direksiyonların başına geçelim. Bunları diyorum petrolda koyup gidelim diyor. Hadi diyor bu da.
Öyle pahalı değil. Su bir liraysa burada da bir lira. Çay bir liraysa bir lira.
Sohbet koyu görüyorsunuz arkadaşlar.
Bunlara şeyini satan dondurma.
Abdullah videodayım.
Yok.
<laughs>
Niye?
Burası da ilçemizin Balıklı Gölü.
Evet arkadaşlar, Gülağaç ilçemize geldik.
Evet.
Evet, şu anda Balıklı Göl'e geldik. Bir de burayı gezelim misafirlerimizle.
Elmas bacım bir de Gülağacımızın Balıklı Gölü'nü görsün.
Ana camdan göster.
Yapıyorlar herhalde burada da.
Ne güzel mangal koktu.
Aşağı taraf
<laughs>
Oh.
aşağı taraf piknik yeri ya.
Anne aşağıda piknik yapacağım.
Şurada gölgeye duralım.
Evet, yapacağız İbrahim Efe.
Ya. Yani yemek. Yemek değil ki balık.
Dur.
Burası piknik alanı işte. Burada piknik yapacağız.
Elmas seni nereye getirdik? Leyla teyzen getirmedik mi?
He?
Leyla teyzen getirmedik mi?
Ne bileyim, bakıyorum gelmemişiz. Başka yere gelmişiz.
<laughs> Canım bacım benim.
Diyorum burada piknik yapanlar var ama.
Ha, aynen piknik yeriymiş şurası.
Ne güzel mangal koktu değil mi?
Çok güzel bir yer.
Burası da Balıklı Gölü.
Biz de şey malzemelerimiz getirseydik biz de yapardık.
Bunu erken olacak yapacağım.
Karnımız tok, yedik ya biz. Yedik ciğer.
Şöyle gezelim.
Karnımız tok. Maksat muhabbet olsun.
Hadi gel. Seni Balıklı Göl'e gösterelim seni, gösterelim.
Allah razı olsun. Ya sizin çok güzel yerleriniz var ama tanıtım eksikliği var herhalde.
Evet, aynen.
Arabada kaldı.
Değil mi?
Aynen bacım.
Gelir o. Hadi giy gel lan üstünü.
Elmas bacımı duydunuz arkadaşlar. Siz şöyle geçin, İlkay'la sizi çekim yapın ben.
Aksaray çok güzel.
Aksa Aksaray'ımız çok güzel ama gerçekten tanıtıma ihtiyacı var.
Önden çek o zaman git ya. Elmas Ayhan'a bir kameramanın olsun.
Ayhan, gel oğlum Ayhan sen bizi çek.
Aynen sen de gel bizim eve.
Abdullah abi sevdin mi köyümüzü? <laughs> Abdullah abi sevdi köyümüzü.
Ayhan çekim yap oğlum hadi. Öne geç.
Abdullah abi de aynı benim eşim gibi.
Abdullah Elmas'la ya.
Al annem.
Evet Murat abi.
Al annem sallamadan çek.
Mülayim o da teyzeciğim.
Selam.
Arda şuna bak ki koyun yapalım.
Ne sallama mı?
Allah. İnşallah onu çekmemişsindir Ayhan.
Çektim ki.
Ee, onlar da yavrular, onlar şey yabani ördek. Ee, hı.
Yaparken şey ya doğal
Kuşlar.
Arda hadi burada yüz.
İbrahim ne dedi? Onlar bak yabani ördek.
Kaçırmak istemez. Ya bunların yere çiçekliyor.
Bak bunlar otların içine yavrular yavruları olur.
Limon çiçeğim.
Allah.
Ee, bu bizim normalde Gülpınar'ımızın suyu.
Öyle.
Ee, buraya geliyor işte.
Bunlar sulak bir yer o zaman.
Bir tek biz.
Sulaktı bitti bizim orası.
He bitti.
Hmm.
Şimdi buraya gel.
Bitirdiler. Ayhan bizi şöyle üçlü çek önde.
Bizim orada da su kalmadı. Bizim bir köyümüz, benim kendi köyümde Boğaz diye bir yer var, oraya benziyor.
Bir de resmimizi çek. Dur dur. Dur kızlar resim çekinelim.
Hı hı.
Videoyu çekme.
Şu annenle bir tanışayım.
Allah'ım bu da takipçim.
Ya şöyle geçelim.
Soğan yedim ama ben.
Sarılayım. Olsun biz de yedik, ne yapalım? Hepinizi yakından tanıyor zaten biz de.
<laughs>
Bir de öyle tanışmış olalım yani.
Biz tanımıyoruz, siz tanıyorsunuz. Gel ben de tanışayım.
Evet.
Ee, Gülaçlı mısın?
Bak nasıl kalmış arabadan lan.
Güler
Evet.
Arabadan atladı.
Bu eşler boşayacak bir gün bizi.
Yok canım öyle kızmıyor.
He.
O sadece onu biliyor.
O benim takipçim. Konya'dan geldi, Elmas Aydın. Belki yorumlarını görüyor.
Aa.
Arkadaşlar biz şu an Gülağacı'nın ilçesinin içindeyiz. Vallahi burası çok güzel gezme yeri. Elmas bacıma da gösterelim dedik. Getirdik. Çok sevdiler eşiyle birlikte. Tam gezilecek yerlermiş diyorlar. Balıklı Göl olarak geçiyor ismi. Yani gezmek isteyenler varsa, buraları görmek isteyenler varsa gelebilir. Tam aile ortamı yeri. Normalde şuralarda pek giren yoktu piknik yapmak için. Şimdi buraları da görüyorsunuz, değerlendiriyorlar.
Yarın işbaşı.
Düşürme ama düşürmüşsün onu.
Tamam. Düşman seni aldım.
Normalde fotoğraflar falan burada çekim yapıyorlar. Sünnet fotoğraflarını, düğün fotoğraflarını. Keşke biraz erken gelseydiniz, burada piknik yapardık.
Aynen.
Anne ben buraya basma. Basma basma. Aha içine girmiş.
O ne İbrahim Efe? Ayak mı onlar?
Dev ayağı.
Dev ayağı.
Bak buradan dev gelmiş, suyun içine girmiş.
Oradan dev atlamış.
He.
<laughs> Hadi gel. Suya nem düşen gel annem. Bugün çok kalabalık. Normalde pek böyle değildi.
Bugün hafta sonu bir de gurbetçiler de geldi.
Evet.
O yüzden ilerleyen haftalarda daha fazla olur.
Bir şey.
Ben de. Tamam lan, konuş bin kadar.
Benim. Tut lan şurada benim ardımda.
Geç sen resmin çekin burada.
İbrahim Efe. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Bundan nazlanıyor.
İbrahim'in fotoğrafını çektik orada arkadaşlar. Hadi in gayrı.
Ayağını işi bir çıkar. Hayır bir yere gidersen ya.
Elin tam yavaş. Yavaş annem yavaş.
Anne.
Elmas burası oradan da iyi piknik yeri güzel.
Nereden iyi?
Buraya yapsa bak hele.
Şeyden iyi. Termal o, otelden.
He.
Bura gölge bacım.
Bölge işte.
Burada su, su imkanınız
Ora çok sıcak.
Çok güzelmiş.
varsa.
İzleyicilerimize de gezdirelim.
Allah razı olsun.
Top oynuyorlar.
Piknik yapanlara baksana.
Piknik yapıyorlar. Keşke evde yemek yemesek de burada yeseydik. Bizim hiç aklımız ucunda yoktu ki bura.
Mangal yapanlara bakalım. Peki hanımefendi be.
Evet ya, nasip oldu.
İyi.
Gelin hanım burada öyle devam et.
Şöyle gidelim Serkan. Geri çıkarık geldiğimiz yere iyi.
Gerek var mı ta oradan buralara?
He baksın Elmas bacı.
Ben aşağı iniyorum.
Bakalım orayı iyi.
Ben aşağı iniyorum.
Ayhan orada koyuyor. Uçuş düşen nereden teyzem?
İbrahim.
İbrahim'in hiç yabancılığı yok. Vallahi.
İbrahim bizle Konya'ya gelecek. Biraz kalacak okullar açılıncaya kadar.
Gelir gelir.
Arda, Ayhan. Nereye gitti onlar? Nargile mi koktu? Ne Elmas?
Çekiyor.
Ha çek çek.
<laughs>
İbrahim.
Ben onlar gelmedi onlara bakıyorum.
Gel oğlum.
Oturuyor balıklara bakıyor.
O senin hince önüne çıkar Serkan.
Ne çıkacak o şimdi alınacak yine.
Ne şurası nasıl bataklık gibi olmuş.
Yemeği yedik diye.
Arkadaşlar keşke yemeği evde yemeseydik de buraya gelseydik le.
Evet.
Aynen öyle.
Onu düşünemedik.
Ama yo, böyle gezmesi daha iyi oldu.
Bizim aklımızda gezmek yoktu aslında. Normalde biz evde hani Elmas bacımı ağırladım çayını kahvesini.
Allah razı olsun.
Daha sonra e, Narlı Gölü merak etti Elmas bacım. Oradan da Serkan gelin Balıklı Göl'e de götürüm dedi. Aslında Leyla teyzesine götürüyorduk. Mutlu, mutlu kavuşma.
Hadi bu tarafa gelin
Allah razı olsun.
<laughs>
annem.
Çok seviyorum Leyla teyzeyi de, buluşalım inşallah.
İnşallah canım benim.
Rabbim sevdiklerimizi eksik etmesin. İşte böyle dağların arkasında sevdiklerin
Amin.
Hadi gelin.
olması çok güzel.
Aynen. Elmas bacım ilk arabadan indiğinde öyle söyledi.
Allah razı olsun.
İnsan sevdikten sonra dağların arkasını aşıp gelir diye.
Öyle tabii canım. İnsan rahat etmese gelmez.
Aynen öyle oluyor.
Misafirperverlik görmese gelmez. Allah bir de bin kere razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Rabbim hatırınızı yapsın. Rabbim hep iyiler çıkarsın karşınıza inşallah.
Amin inşallah.
Sizleri de her zaman bekleriz.
Elmas bacım hep söylüyor zaten Allah sizi iyiliğinizin hatırına koruyor diye.
Öyle öyle. Tabii Rabbimin koruduğunu kimse korumaz.
Aynen.
Sizin kalbinizin güzelliği yüzünden kötü insanlara rast gelmiyorsunuz. Ben bunu kendi hayatımda da tecrübe ederim.
Evet.
O yüzden elhamdülillah. Rabbim hep iyilerle karşılaştırsın. <laughs> Amin.
Amin. Canım ciğerim amin.
Rabbim hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza. Günenli efendim duasını da etmiş olalım böyle.
Amin.
Hadi Leyla teyzengile gidelim o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi bizi çek.
Gel gel oynayacağım.
Hadi.
Emekliyor, yumurtaları topla
Ne ördün anacığım?
Tavuklarla çekişiyorum. Yumurtayı yiyorlar, koyuyorlar.
Nazarına. Elmas bacım dua okusun. Yumurtayı yiyip koyuyormuş annemin tavukları. Nazarına diyorum ben de. Elmas bacım dua okusun diyorum.
Okunacaklar var. Bir suya okuyalım da içsinler bari.
Vallahi anne dua okusun. Hep videolarda izliyordun Elmas bacım, Abdullah abim.
Aynen öyle.
Bugün gerçekleşti hayaliniz.
Hadi gel girelim.
Hadi gel.
Bazen inekler de öyle olurmuş ya. Koyunlar, inekler. Bismillahirrahmanirrahim. Ay nasıl güzel yapmalar. Biz yapma deriz bunlara.
Biz kerpiştirik.
Germişleriz biz de.
Pek yapardık annemle eskiden.
Yapma duvara yapar. Yumurtalarından geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İndir. Video çekiyor, indir.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Video çekiyor, paçanı indir diyor.
<laughs>
Orası bütün ya.
Ay Abdullah bir duysa gülüşünü şimdi.
Gel. Gel.
Öp bakalım.
<laughs> Gel öpüşelim.
Canlarım benim.
Nasılsın? Ay.
Vallahi sizi görünce daha iyi oluyor.
Vallahi ben de çok mutlu oldum.
Annem hemen ağlar.
Allah razı olsun.
Elmuş duygusal ya pek şey.
Yumurtayı gezdirişlerini görüyor musun?
Allah Allah. Niye öyle yaparlar?
Ya kurban anam vallahi böyle diyorlar.
Elmuş suyuna şey okuyacak dua.
Okuyalım inşallah.
Gel. İnşallah gel.
Canım annem benim.
Maşallah iyi yapmışsınız. Kuruyor ne güzel.
He, yaptık.
Şey dedi de.
O zaman ne diyelim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hadi kapanışı bir yapın üçünüz. Yeni yeni videolarımızın devamı için bu, bu üç güzel kapatsın bugün kapanışımızı.
Güneşten bakamıyoruz da. Kendinize iyi bakın.
Geldiniz geldiniz biz siz diyeyim ben de.
Aynen.
Çek şimdi.
Kendinize iyi bakın. Elmas'ın kanalında kalın.
<laughs>
Allah'a
Allah'a emanet
İnşallah.
emanet olun.
olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.